Canım arkadaşlarım, canım takipçilerim, herkese merhaba. Mart ayı okuduklarımı paylaşacağım sizinle. Bir süredir video atamıyorum. Türlü musibetler mi demeliyim, türlü şanssızlıklar mı demeliyim bilmiyorum ama bu e, hastalıklardan, işte ne bileyim sınav haftalarından paçayı zor <laughs> kurtardım gerçekten. E, ama sağ salim karşınıza gelebildiğim için çok mutluyum. Fazla zamanınızı almadan hemen e, Mart ayı okuduklarımı sizinle paylaşacağım. Ondan önce bir saniye herkes kahvesini alsın. Birlikte Mart ayı okuduklarımı yorumlayalım. <laughs> Mart ayındaki okuduğum ilk kitap İspanyol Aşk Aldatmacası'ydı arkadaşlar. Şöyle kapağını görün isterim. Ee, bu kitabı bana e, Cennetciğim önermişti. Daha doğrusu bu kitap Cennet'in. Onun evine gittiğimde böyle aşırdığım kitaplardan biridir bu. Çok tatlı, romantik, e, romantik komedi, e, hem güldüren böyle hem e, kısa ara ara e, hüzünlendiren. Sevmiştim ben bunu yani, çok akıcı. Bazen hani kolay kitaplar okumak ister ya, böyle ağır fantastiklerden, ne bileyim ağır böyle edebi, tarihi kitaplardan böyle biraz dinlenmek ister. Bu kitap bence tam ona uygun bir kitap. Catalina Martin'in acilen e, hızla ablasının düğününe sevgiliyle gitmesi gerekiyor. Çünkü ablasının düğününde eski nişanlısı yeni sevgilisiyle beraber geliyor ve Catalina bunun altında kalamaz. Bunun sonucunda uzun boylu, yakışıklı, e, herkese böyle tepeden bakan, tepeden tepe nokta egolaman ukala bir e, Aaron Blackford'umuz var arkadaşlar. Aaron Blackford e, Catalina'ya yardım teklif ediyor bu konuda ve ama Catalina e, gururlu kızımız hayır hani asla diyerek çıktığı bir yolda mecburen bir noktada bunu kabul etmek durumunda kalıyor ve e, maceraları bu şekilde ilerliyor kitap boyunca. Bir sonraki kitabımıza geçelim. Fakir Baykurt'tan Yılanların Öcü. Fakir Baykurt'un kalemiyle ilk defa tanışıyorum arkadaşlar. E, Yılanların Öcü, e, herkes biliyordur bence bunu. Bir dizi e, dizisi de vardı bunun, yani ben küçükken öyle hatırlıyorum. E, Fakir Baykurt'la gerçekten ilk defa tanışıyorum kalemiyle, yazı tipiyle. Nasıl karar verdim bu kitabı almaya? Daha önce hiç okumadım çünkü. Bir kitapçıya gittim. Yani kitap alırken böyledir. Kitapçıya gidersiniz veya işte online'dan falan da alıyorsanız ya e, kitabın konusu sizin ilginizi çeker e, ya da kapağı yani. Bu kitabın kapağı bir hayli ilgimi çekmişti kitapçıda. Ben de almak istedim. Hem de Fakir Baykurt'la bir tanışalım dedim. Bakalım nasıl kitaplar yazıyormuş. Öyle aldım ve aldığım ilk kitabı da gerçekten e, bayağı kaotik çıktı arkadaşlar. Yani Fakir Baykurt bu kitabı yirmi sekiz yaşında yazıyor. İşte e, çalıştığı köylerde, şehirlerdeki o e, Cumhuriyet döneminin e, Cumhuriyet döneminin ilk yıllarındaki toplumsal yapıyı görüyor ve bunu öyle kaleme alıyor. Kitap o kadar tartışmalara açık ve siyasi yapıda, yani politik yapıda bayağı eleştirilere maruz kalmış bir kitap.
Ben bunu daha önce e, böyle olduğunu bilmiyordum. Kitap aldıktan sonra ön sözde yazıyor her şey. Siz de mutlaka okuyun ön, ön yazısını arkadaşlar. Yani bayağı badireler atlatmış kitap. E, dönemin şartlarını anlatabilmek için. Kitabın konusuna gelirsek arkadaşlar, Türkiye'nin köylerinden biri olan Karataş'ta başlıyor hikayemiz. Karataş'ta yaşayan Karabayram yoksullarından biri bu köyün yani. İşte babadan kalma tek odalı böyle e, karısı, üç çocuğu bir de annesiyle Iraz Cana'yla birlikte yaşıyorlar. O dönemin muhtarı da Haceli diye bir e, köylümüz daha var arkadaşlar. Bu Haceli'yi kayırarak ona e, bu Karabayram ailesinin önünden hak veriyor ev yapsın diye. Ve olay e, silsilesi bu şekilde başlıyor. E, şimdi diyeceksiniz ki neden hani bir toprak verdi diye evin önüne ev yapıyor diye bu kaos var. İşte böyle kötü toprakları atılan bir yer olarak kullanılıyormuş ve Karabayram ailesi de buna karşı. Yani evlerinin önünün kapanmasını istemiyorlar. Durum bu. Hatta eleştirdiğim çok yer oldu. Mesela ama e, Fakir Baykurt'u anlayabiliyorum. Neden anlayabiliyorum Fakir Baykurt'u? E, ben bu dönemin yani iki bin yirmi beş Türkiye'sindeki toplumun gözüyle bakıp okuduğum için bu kitabı e, bana yanlış geliyor. Ama adam yani düz bir şekilde aslında o dönemki olan e, kötü toplumsallaşmayı, gelişememeyi, kültürleşememeyi, e, işte ne bileyim ağalık sisteminin hala bir yerlerde Cumhuriyet dönemi olmasına rağmen ağalığın, işte ne bileyim böyle parası olanın çok lafının geçtiği o toplumsal yapıyı gayet iyi anlatmış. Bir hayli de şey meşakkatli yollardan geçmiş bu kitap. Eleştirel yaklaştım. Yani kötü de okudum böyle hani ah ya uf hani dediğim noktalar çok oldu ama bir noktada anlayabiliyorum. O yüzden ben bu kitabı beğendim arkadaşlar. Umarım siz de okursunuz. Fakir Baykurt'la tanışırsınız. Filmi falan da varmış. Dediğim gibi dizisi de varmış. İster dizisini okuyun, ister filmini ama ben kitabını çok beğendim. Ee, evet. İskender Pala'nın Az Daha kitabı bir sonraki okuduğum kitap arkadaşlar. Ya İskender Pala, uf. YouTube'a ilk video çekerken e, şey demiştim arkadaşlar. Şey demişim daha doğrusu. Hani e, Türkiye'nin ne bileyim işte benim dönemimin yazarı olduğunu sevindiğim, e, en çok hani en sevdiğim yazar Ahmet Ümit demiştim. Ahmet Ümit çok seviyorum ama İskender Pala da bir başka ya arkadaşlar. Yani ben daha kitaba ilk cümlesini okurken diyorum ki eyvah diyorum, bu kitap beni bitirecek, ben bunu anladım yani. Yani İskender Pala öyle bir adam. Of çok güzel, çok güzel. Kitabımız arkadaşlar Osmanlı zamanındaki İstanbul'un e, bir Ramazan arifesinde başlıyor.
Gökte zuhur eden e, bir alametin görülmesiyle sokaklar birden karışmaya başlıyor. E dedim ya cümlemin başında, İskender Pala'nın o ilk kitaplarındaki ilk okuduğunuz cümlede o kitabın kaotikliğini anlayabiliyorsunuz ve o sizi heyecanlandırıyor. Yani sürükleyici bir kitap olduğunu o ilk cümleden siz anlayabiliyorsunuz. Kirletilmiş halde bulunan kutsal kitaplar, karınları yarılıp bebekleri alınmış olarak sokak ortasında bulunan kadınlar, halk arasında işte gökte görülen kuyruklunun musibeti olarak sayılıyor. Yani bir felaketlerin başlangıcı bu olan olaylar. Ancak gerçekten böyle mi? E, kitaplardaki karakterlerimiz e, Karabarut Hasan ve Emaneti bu olayların arka perdesinde neler oluyor onları çıkarmaya çalışıyorlar arkadaşlarım. E, çok sürükleyici. İnanın gerçekten. Yani musibetler bitmiyor. Musibetler bitmedikçe siz de heyecanlanmaya devam ediyorsunuz. Ee, ama e, kitabın genel olarak bana verdiği mesajı açıklamam gerekirse, yani kitap ne anlatıyor tam olarak? Dini kötüye kullanıp e, kendine göre yorumlayan insan hırsının masumlara nasıl zarar verdiğini anlatan temalı, mesaj veren bir kitap. Çok güzel. Lütfen okuyun. E, lütfen okutun. Bir takipçim e, kargo açarken e, yorum yapmıştı. Demişti ki ben merak ediyorum. O takipçime sesleniyorum. Lütfen al oku ve bunu birlikte yorumlayalım. Dilim damağım kurudu. Bir kahvemizi içecek arkadaşlar. Mart ayında okuduğum bir sonraki kitap Gece Güneşi. Nereden başlayacağımı inanın ben bilmiyorum arkadaşlar. Genel olarak e, Mısır mitolojisini ele alan bir kitap. Genel olarak e, böyle Mısır mitolojisini ele alan kitapları çok seviyorum. İlgimi de çekiyor. Şöyle düşünüyorum gerçekten. Türkiye'de yani globalden ziyade çok fazla eser var böyle yazılmış kitap var. Ama bence bizim ülkemizde böyle e, Mısır mitolojisini ele alan kitapların daha fazla çoğalmasını istiyorum. Lütfen, lütfen, lütfen. Yazar arkadaşlarım, <laughs> dostlarım. Mısır mitolojisini daha çok ele alabilir misiniz? Lütfen. Aylis e, başından beri, serinin başından beri belli değişim, belli olumlu veya olumsuz gelişimler içerisinde olan bir baş karakterimiz. Gayet e, belirli bir noktaya kadar, bu kitaba kadar belirli savaşlar veriyorlar. E, serinin başında işte Aylis arkeolog olarak başlıyor. Sonra aslında olaylar bambaşka şekilde gelişiyor ve Mısır'ın tanrıçası oluyor. Belirli bir hedefler uğrunda, amaçlar uğrunda. Sonra Mısır'a en sonunda kraliçe oluyor Aylis. Arkeolog olarak başladığı seride kraliçe oluyor Aylis. Ama bu e, süreçte gerçekten Aylis'e türlü sinirlendiğim yerler var arkadaşlar. Genel olarak karakter sevilebilir. Ama Aylis, şunu eleştiriyorum gerçekten. İlk defa bir evrene giriyorsunuz ve o evrende tabii ki insanlara güvenmeyeceksiniz. Yeni bir ortam, hiçbir şeyden haberiniz yok ve yeni insanlar. Ama e, bir daha asla inanmayacağım, onlar yalan söylüyor dedikten sonra yine aynı şeye düşerseniz, tekrara düşerseniz ben bir noktadan sonra onu böyle eleştirmeye başlıyorum. Eleştirel bir gözle yaklaşmaya başlıyorum.
Ayliz e, bazı konularda gerçekten beni çok üzdü diyeyim. Tekrara düştüğü konusunda. E, o noktalarda Ayliz'le böyle sevmemi daha çok iten Aytun'du yani. Aytun gerçekten başından sonuna kadar tabuttaki tek mantıklı insan Aytun ya. Bu kitapta Kaos Yılanı Apep'le e, Apep'e karşı bütün işte Ayliz, bütün tanrıçalar gökyüzü evi yıkıldıktan sonra birleşiyorlar ve Kaos Yılanı Apep'e karşı birlik oluyorlar. Onu yok etmeye çalışıyorlar. Piramit serisi Gece Güneşi kitabıyla tamamlanmış oldu. Kitaplığımda bir seri daha tamamlanmış oldu arkadaşlar. Mutluyum. Bir sonraki kitabımız. Şimdi bunun ee, On Sıra serisinin yağını ama bunu arkadaşlar bir önceki videomda gayet net, açık bir şekilde anlattım, yorumladım. Jülide ve Alparslan'ı. Ee, bu videoda yine de göstermek istedim ama bir önceki videomu izleyebilirsiniz bunun yorumu için. Bir sonraki kitabıma geçiyorum. Ay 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 arkadaşlar. Ay ay arkadaşlar, arkadaşlar. Bu seri var ya, bu seri, bu seri şu. Yılan ve Gecenin Kanatları, Yanan Altı Göl. Bu seri arkadaşlar hiç bitmesin istediğim. Sürekli okuyayım böyle ben Oraya'yla Rain'in. <laughs> Ama maalesef bitiyor. Her güzel şeyin bir sonu var. Vampir dünyası, fantastik kurgu, vampir dünyası. Ben açıkça ilk defa fantastik kurguda bir vampir kitabı, vampir temalı bir kitap okuyorum ve serimin bu kitaplar olması beni çok mesut ediyor arkadaşlar. Şimdi kitabın konusuna gelecek olursak vampir krallıkları var. Üç tane vampir krallığımız var. Bunlardan biri de Gece Doğan Krallığı. Gece Doğan e, Krallığı'nın vampir kralının insan kızı olan Oraya, krallığın içinde insan olduğu için, vampir olmadığı için sürekli böyle bir tehlike altında ve kendini bir şekilde koruması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de ölüm tanrıçası tarafından düzenlenen Kejerya'ya katılıyor. E, Kejerya nasıl bir yer böyle? Türlü aşamalardan, savaşlardan geçip onun sonucunda e, ölüm tanrıçasından bir dilek diyorsunuz ve Oraya'nın da isteyeceği şeyi az çok bence okumasanız bile tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. Başınıza giriyorsunuz bazı sınavlara, bazı sınavlara ittifaklı girmeniz gerekiyor. E, kitap asıl bu noktada başlıyor zaten. Kejerya'ya üç vampir krallığının e, hanedanından türlü ölümlü savaşçılar katılıyor arkadaşlar. Bunlardan biri de Rain. Evet, Rain. Ee, demiştim ittifak kurulması gerekiyor bir şekilde bazı aşamalarda. Ee, birbirinize ihtiyaç duyuyorsunuz. Ama bu üç krallık, vampir krallık hanedanlarının da hani birbiriyle dost değil, birbiriyle düşmanlar. Türlü özellikleri var, türlü düşmanlıkları var. Bunun başında da bizzat babasının krallığına göz dikmiş Rain var. Ve e, her şeyden habersiz olarak Rain'le bir ittifak kuruyor. Çünkü ikisi de güçlü karakterler. Etki tepki birbirlerini çekiyorlar arkadaşlar.
Bu şekilde savaşıyorlar. Belirli aşamalardan, sınavlardan geçiyorlar. Birbirlerini tanıdıkça aslında olayların bambaşka şekilde olduğunu, bambaşka şekilde geliştiğini, neyin ne olduğunu, neyin neden yapıldığını veya Rey'nin nasıl böyle olması gerektiğini gayet iyi anlıyorsunuz. Bir sonraki kitabımız Yanan Altı Gül ama e, bu serinin aslında böyle ek kitabı gibi bir şey. Bunun bir adı vardı ama şu an asla aklıma gelmiyor arkadaşlar. Kitaptaki işte Oraya ve Rain'le belirli bir noktada birleşeceğini söylüyor yazarımız. Bu sadece çerezlik tatlı serinin yan bir kitabı. E, Lilith'in yaşadığı kasabada e, tanrıların laneti sonucunda ortaya çıkan gizemli bir hastalık var ve bu hastalık bütün kasabadaki insanların sonunu getiriyor. Lilith de bunun bir çaresinin olabileceğini düşünerek bir yola çıkıyor. Meseleyi kendi başına çözmeye çalışıyor. Tedavi bulmak için çeşitli işte yollar deniyor. Hiçbiri olmuyor. En sonunda bir vampirle pazarlığa oturuyor. Kasabanın kurtuluşu için işte e, tek umut olan altı şişe vampir kanına karşılığında altı tane gül vermeyi teklif ediyor arkadaşlar. Çok kısa geldi bana ama keş, keşke dedim ki hani biraz daha uzun olsaydı ve biraz daha onları okuyabilseydik. Ama dediğim gibi serinin son kitabında, yani serinin son kitabında dediğim Niyaksa'nın Taşları serisi devam edecek ama Oraya ve Rey'nin hikayesi e, sonraki kitapta son bulacak. Ama bu kitaptaki Yanan Altı Gül'deki karakterlerimizi bence yine seride de okumaya devam edeceğiz yazarın dediğine göre. Yani ben böyle anladım. Oraya ve Rey'ne vedalaşmamak için serinin son kitabını, son çıkan kitabını <laughs> almayı geciktiriyorum arkadaşlar. Ama ben ayında okuyacağım kitaplar arasında oluyor tabii ki. Var tabii ki. Mart ayında okuduğum seri, son seri de buydu arkadaşlar. Ee, dediğim gibi hastalığa yakalanmasaydım, yani o hangi hastalığa yakalandığımı bilmiyorum arkadaşlar ama bir virüs mü, bir bilmiyorum ama hastalığa rağmen bence gayet iyi okumuşum. Sınav haftama rağmen, Ramazan ayına rağmen. Ee, evet, Mart ayında yedi kitapla karşınızdayım arkadaşlar. Benim Mart ayında okuduğum kitaplar bu şekildeydi arkadaşlarım. Siz bu kitaplar arasında hangilerini okudunuz veya hangilerini okumak istiyorsunuz? Yorumlarda lütfen buluşalım. Yorumlarda bana belirtin. Eleştirdiğiniz yönleri varsa veya merak ettiğiniz yönleri varsa. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.